Yaptın mı bir muhasebe? Kaç insanın hakkını yedin? Kaç insana haksızlık ettin? Kaç insana yalan söyledin? Kaç insanı aldattın, atlattın? Kaç insana, evine, ev halkına ne yaptın, ne ettin, zulüm, zulüm mü ettin, adalet mi ettin? Düşünebiliyor musunuz? İslam hukuku bu konularda öyle hassas, öyle ince, öyle titiz davranıyor ki, bakınız mesela bir Müslüman için hiçbir günah işlememiş olsa, hiçbir günah işlememiş olsun bir Müslüman, ama yapamayacağı bir şey için birine söz versin. Ben bu işi yaparım desin, yapamasın. Ben sana şunu alacağım desin, almasın veya alamasın. Ben falan saatte falan yerde bulunacağım desin, oraya o saate gelmesin, sözünde durmasın. Yapmayacağı şeyi vaat etsin, söylesin. İşte bunun günahı, hiçbir günah olmasa o Müslümanda, bunu söz verip de sözünde durmamanın günahı cehenneme gitmesine kafidir diyor dört mezhebin alimi. Niye? Kur'an çok şiddetli hitap ediyor bu noktada. Ne diyor? Lime ya eyyühellezine amenu, ey müminler. Lime tekulune ma la tef'alun. Niçin yapmayacağınız şeyi söylüyorsunuz? Bakın, Kur'an'daki en şiddetli ayetlerden birisi budur. Lime tekulune, niçin söz veriyorsunuz? Kavil demek söz demek. Kavil, mukavele, sözleşme buradan geliyor Arapça. Lime tekulune, niçin söylüyorsunuz? Niçin söz veriyorsunuz? Niçin yaparım, alırım, ederim diyorsunuz? Ma la tef'alun, yapmayacağınız şeyi veya yapamayacağınız şeyi niçin söylüyorsunuz? İşte hiçbir günah olmasa da bunu işlese o kişinin cehenneme gitmesine vallahi yetecektir. İkinci, Allah Resulü buyuruyor ki yine bir Müslümanın hiçbir günahı olmasa, hiçbir kusuru, vebali olmasa bir Müslümanın sadece kaynağını araştırmadan işittiği bir haberi araştırma yapmadan bir başkasına söylemesi günah olarak onu cehenneme götürmeye kafidir diyor. Kefa bil mer'i ismen yuhaddisu ma külli semi'a. Her işittiği lafı, o lafı araştırmadan, kaynağını, menbaını bulmadan, bu söz doğru mu yanlış mı diye araştırmadan her işittiği sözü çevresine yayan Müslüman vallahi cehennemliktir diyor alimler. E, üç yüz altmış beş gün geride kaldı. Ne yaptık? Kimleri aldattık? Kimleri atlattık? Kimleri çatlattık? Bir hesap yapanınız var mı?